yedi numaralı grafiğimiz artık hisselerimiz, biliyorsunuz Ali Yıldırım Official Instagram adresinden hafta içerisinde hikayede, story'de e, paylaşıyoruz. Bu hafta G R T T V'de hangi hisseleri analiz edelim diye sizlere soruyoruz ve sizlerden nacizane gelen e, en çok oy aldan, almış olan hisseleri de burada sizlerle birlikte ekranda analizini yapmış oluyoruz. En çok oy alan hisselerden bir tanesi Egeen. Ege'ye bakalım önce. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde eksi yirmi iki. Son üç ayda alanlar para kaybetmişler. iki bin yirmi dört yılı primi yüzde eksi üç. Yılbaşından bu yana alanlar da para kaybetmişler. Son bir yılda alansa yüzde dokuz kazanmış. Tabi arada son bir yıla bakacak olursak, yani şurada Mayıs ayı vardı mesela, değil mi? Bu buralarda satmadılarsa tabii, elinde tuttuysa. Hani bazen diyorlar işte borsa uzun vade, uzun vade, uzun vade. Eyvallah, doğru, borsada uzun vade takip etmek lazım. Hatta temettü şirketleri falan, ben saygı duyarım buna. Ama işte yani ne kadar uzun vade? Benim eğitimlerimde de anlatıyorum. Bakın tamam, uzun vade saygı duyuyorum ama yine de en azından bir günlük grafik takip edip pozisyonların belli bir kısmını kapatmakta fayda var. Bakın ne oluyor? Yani şurada kapatsan, değil mi? Şu bölgede kapatsan şu zararı yememiş olacaksın. Gördünüz mü? Yani bölgeye bakın değerli izleyenler. Ki zaten nitekim bakın şurada, bakın Mayıs ayı. Mayıs ayındaki sat konumundan sonra neredeyse hiç al vermemiş. Bakın bir burada küçük, bir burada yine stoplu çalışacak şekilde. Ve o rakamdan bu rakama kadar bu zarar etmemiş olurdunuz. Üstte hala bir gap boşluğu var. Evet, kapatılabilir. Gap boşluğu. Oraya kadar zaten çıkacaktır da Ege'de. Yani illaki çıkacaktır. O bölgeyi tekrar görecektir. Ama işte bu ne zaman? Özellikle enflasyonun olduğu bu ülkelerde, bizim gibi ülkelerde, yani bu parayla bunu beklemek ne kadar mantıklı, onu düşünmek lazım. Efendim on bin üç yüz yirmi üç T L bölgesi var. Bu bölgenin üzerine çıkması lazım. Şimdi biz buraya destek dedik. Bunu deme sebebimiz şu değerli izleyenler. Bakın bu destek kırıldıktan sonra bir U düzeltmesi yapmış ve tekrar o desteğe gelmiş. Yani fiyat diyor ki ben buraya tekrar çıkacağım. Artık çıktıktan sonra bakacağız. Yani orada ben o bölgeye altıma destek alacağım. Ondan sonra çıkıp çıkmayacağımı göreceğiz. Burada on üç bin dokuz yüz otuz bölgesine kadar biz hareketin eğer bu destek bölgesinin üstünde fiyatlamaya başlarsa yükselmesini bekliyoruz efendim. Böyle bir beklentimiz var. Bakın şurada da küçük bir gap boşluğumuz var. Aa, ama bu ne zaman yani bir günde olmaz. Zaten imkansız. Bir haftada, bir ayda, birkaç ayda. Bunu bilmiyoruz. Ama bir sepet oluşturacak şekilde atıyorum işte almak isteyenler tabii tercih noktasında. Şimdi bu bir alım bölgesi değil ama bu bir alım fırsatı oluşturmuş artık. Hani rakamların çok büyük olduğuna bakmayın. Bazı hisseler hocam üç T L, dört T L, beş T L. Biz niye on bin T L'lik hisse alalım demeyin. Bu, yani bunu diyorsanız siz bu işi bırakın.
Bunu diyen biri varsa aranızda borsada işlem yapmayı bırakın. Çünkü bu öyle bir şey değil yani. Yani on bin T L de olur bir hissenin fiyatı, beş T L de olur. Burada önemli olan grafiktir. Bunu değerlendirmek lazım.